Huzura doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, müminler büyük fedakarlıkla canlarını ortaya koyarak, başlangıçta hazırlık maksadıyla elbette ki mallarını, mülklerini, maddi imkanlarını seferber ediyorlar. Sonra da Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri'nin dinini savunmak için, vatanlarını korumak için müminler gerekirse canlarını da feda ediyorlar. Yaralanma, bazı uzuvlarını hayat boyu kullanamama riski de var. Bu tehlike de söz konusu harpte. Elbette ki işte bu harp esnasında müminlerin gösterdikleri bu fedakarlığın mükafatı olarak harbe iştirak eden kimselere, muharip ve mücahitlere Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri Cenab-ı Hak ganimet nimetlerinden istifade etme imkanı bahşetmiştir Allahü Teala. Ganimetle ilgili olarak harpte düşmandan elde edilen ganimet konusunda ayet-i kerimede bunun taksimi konusunda Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَأَنَّ لِلّٰهِ خُمُسَهُ وَلِلْرَسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ İn kuntum âmentum billahi ve mâ enzelnâ alâ abdinâ yevmel furqâni yevmel tekal cem'an vallahu alâ kulli şeyin kadir. İyi biliniz ki elde ettiğiniz az veya çok ganimet, ennemâ ganimtum min şeyin, ganimet olarak elde ettiğiniz ne varsa, fe enne lillahi humusehu ve lirrasuli, onun beşte biri Allah ve Resulü içindir. Cenab-ı Zülcelal Hazretlerinin şanını tevcil için buyurmuş Hasan-ı Basri Hazretleri, Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri için ayrı bir hak ayrılmaz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ile birlikte Allah hakkı beraberce mutala edilir. Ve lizil kurba, bunun beşte biri ganimet beşe taksim edilir. Beşte birinin içinden bir parçası Allah ve Resulü için, bir parçası akraba için, yakın akraba için, Beni Haşim ve Beni Muttalib oğulları için olduğunu söyleyenler olduğu gibi Kureyş içinde olan olduğunu söyleyenler de olmuştur müfessirin kiramdan. Vel yetama, babalarını kaybetmiş bakıma muhtaç çocuklar için, yetim yavrular için bir kısmı.
ayrılır. Vel mesakini, fakru zaruret içinde günlük ihtiyaçlarını karşılayamayacak durumda olan gerçek fakirler için. Vebni sebili, kendi memleketinde imkanı varken yolda kalmış olmanın verdiği sıkıntıyla mustar ve çaresiz kalmış, yolda fakir düşmüş insanlar için, yolcular için. Bu beşte bir olan kısım harcanır buyuruyor Allahü Teala Hazretleri. İn kuntum amentum billahi, eğer Allah'a imanınız varsa bunun böyle olması lazım. Ve ma enzelna ala abdina, Allah'a ve kulumuza indirdiğimiz Kur'an-ı Kerim'e imanınız varsa bunu böyle yapın buyuruyor Cenab-ı Hak. Yevmel furkani, kafir ile müminlerin, haklı ile haksızın ayrıldığı ortaya çıktığı, münafıkların da müminlerden seçildiği gün olan Bedir gününde yevmel tekal cem'ani, iki topluluğun, mümin ile müşrik topluluğunun karşı karşıya geldikleri o günde Allahü Teala'ya ve Allah Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a indirilen Kur'an-ı Kerim'e eğer imanınız varsa ganimeti bu söylediğim, emrettiğim şekilde taksim edin buyuruyor Cenab-ı Hak. Geri kalan <clears throat> dörtte beşi demek oluyor ki dört bölü beşi, yani beşte dördü oluyor. Dört bölü beşi e, mücahidin-i kiram arasında taksim ediliyor elbette ki. İz entum bil udvetid dünya ve hum bil udvetil kusva ve rakbu esfele minkum. Hani siz vadinin Medine-i Münevvere'ye yakın olan tarafında, kafirler ise Mekke tarafında, Medine'ye uzak olan tarafında bulunuyordu. Ve rakbu, kervan ise esfele minkum, sizden daha aşağıda dur, aşağı durumdaydı. Velev tevaattum, eğer sözleşmiş olsaydınız düşmanla falan mahalde, falan saatte, falan yerde, falan anda, zamanda buluşacağız diye aranızda bir vaatleşme ve bir sözleşme olsaydı, lahteleftum fil miadi. Bu kadar, bu kadar mutabık, bu kadar birbirine uygun ve muvafık bir şekilde birbirinizle buluşamazdınız. Yani siz sözleşme mahallinde ve zamanında mutlaka birbirinizden farklı davranışlar içinde bulunurdunuz. Yani sizin buluşma yeriniz ve zamanınız birbirine uymazdı buyuruyor Cenab-ı Hak. Sözleşseydiniz bile. Ama ilahi plan ve program dahilinde iş cereyan ettiği için Allahü Teala'nın emriyle iş müminler için en uygun şekilde tecelli etmiş oldu.
Velakin liyaqdiyallahu emran kâne mef'ûlâ. Fakat Allahü Teala'nın takdir ettiği iş aynen gerçekleşmiş oldu. Liyehlike men heleke an beyinetin. Allahü Teala'nın gerçeği bildiren delilini görüp de onu kabul etmeyenler o inkarlarından dolayı helak olsun diye ve yahya men hayye an beyine. Allahü Teala'nın gönderdiği peygambere ve onun güçlü deliline sarılarak, ona sadık kalarak, ona inanan kimseler de imanla yaşasınlar diye Cenab-ı Hak hadiseleri bu şekilde bir belli tertip ve nizama soktu Cenab-ı Hak. Ve innallâhe lesemi'un alim. Allahü Teala her şeyi işiten ve gerçek manada bilendir. Bütün her şeyin hakikatini ve künhünü bilendir Cenab-ı Hak. İz yurikehumullahu fî menâmike kalîlâ. Hani Cenab-ı Hak sana, sana rüyanda onları az sayıda göstermişti. Rüyanda küffar ordusunu, düşman ordusunu, müşrik birliklerini görmüş, onların sayısının pek fazla olmadığını müşahede etmişti. Velev erakehum kesiran. Eğer onların sayısını Allah sana çok gösterseydi, onların adedinin kendinizden çok fazla olduğunu bilseydiniz, hakiki adetleri size gösterilseydi eğer, lefeşiltum. O zaman siz bozguna uğrardınız. O zaman büyük bir huzursuzluk içine girerdiniz. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri'nin emrettiği cihat vazifesini yapma konusunda kalbinize bir korku düşerdi. وَلَتَنَازَعْتُمْ fil emri ve savaş konusunda yapmanız gereken işler konusunda birbirinizle husumete, anlaşmazlığa düşerdiniz. وَلَاكِنَّ اللّٰهَ sellem. Fakat Cenab-ı Hak sizi bütün bu fitnelerden, bütün bu kargaşadan Allahü Teala sizi kurtardı. İnnehu alimun bizâtis sudur. Gönüllerde ve kalplerde gizli olanı Allah çok iyi bilir. İnsanların kalbinden ve gönlünden ne geçirdiğini, neler düşündüğünü, neler planladığını Cenab-ı Hak çok çok iyi bilmektedir. Onun için Allahü Teala kendi istediği ve irade ettiği istikamette hadiseleri tanzim etmiş, onlara istikamet vermiştir Cenab-ı Hak.
Hakikaten müşriklerin sayısı Bedir gazvesinde müminlerin üç katıydı. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri buna rağmen rüyasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine onların sayısını az gösterdi ve bu suretle kalplerinde, gönüllerinde müminlerin müşriklere karşı peşinen bir korku ve endişe kalmadı. Ve iz yurikumuhum iziltekaytum fi a'yunikum kalilen. Onlarla karşılaştığınız zaman onları Allahü Teala sizin gözünüzde aynen rüyada görüldüğü gibi az sayıda onları gösterdi. Onları gördüğünüz zaman onların büyük bir kesretle, müthiş bir kalabalıkla size saldırdıklarını ve bu suretle sizi perişan edeceklerini görerek bir anda moral bozukluğuna uğramadınız. Maneviyatınız kırılmadı. Allahü Teala sizin gözünüze onları yine az gösterdi. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri. Ve yukallilukum fi a'yunihim. Sizi de onların gözünde az gösterdi Cenab-ı Hak. Kafirler ve müşrikler de müminleri az sayıda gördüler. Onların sayısını az gördüler. Ve bundan dolayı kendilerine bir cesaret ve cüret geldi. Bu suretle kafirler birdenbire harp meydanını bırakarak kaçma düşüncesine kapılmadılar. لِيَقْضِيَ اللّٰهُ اَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا. Allahü Teala'nın gerçekleşmesi mukadder olan emri yerine gelsin diye Cenab-ı Hak bunu böyle yaptı. Cenab-ı Hakk'ın nusreti, Allah'ın yardımı zaten tecelli edecek. Müminler galip geleceklerdi. Bu galibiyet esnasında küffarın elebaşıları tamamen ortadan kalksın diye Cenab-ı Zülcelal Hazretleri hadiseleri bu suretle kendi kudreti ilahisiyle tanzim etti, planladı Cenab-ı Hak. Ve ilallahi turcaul umur. İşlerin sonu Allahü Teala'ya döner. Cenab-ı Hakk'a döndürülür. Yani bütün işlerin akıbeti Allahü Teala'nın irade ve gücüyle şekillenir ve Cenab-ı Hakk'ın istediği akıbetle neticelenir işler. Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, İzâ lekîtum fiyeten, bir düşman topluluğuna, topluluğuyla karşılaştığınız, onlara karşı geldiğiniz zaman fesbutu, yerinizde sabit kalınız. Yani o düşman karşısında bir anda sarsıntıya düşmeyiniz. Sağlam basınız. Allah'ın nusretine, Allah'ın yardımına bütün mevcudiyetinizle inanarak, güvenerek hareket ediniz.
Vezkurullâhe kesiran, Allah'ı çok anınız. Allah'a olan itimat ve tevekkülünüz son raddeye kadar gücünüzün yettiği ölçüde devam etsin. Leallekum tuflihun. Böylelikle umulur ki siz felaha erer, kurtulursunuz, galibiyete nail olursunuz. İşte müminlere Cenab-ı Zülcelal Hazretleri'nin bu emri. Ecdadımız bu emre her zaman ilt- iltizam et, bu emri iltizam etmiş. Ne zaman buna imtisal etmişse, bu emre uygun hareket etmişse, ya eyyühellezine amenu izâ lekîtum fiyeten fesbutu vezkurullâhe kesiran leallekum tuflihun ayeti kerimesinin sırrına mazhar olmuştur. Ayağını sağlam tuttu. Allahü Teala'nın nusretine bütün varlığıyla güvendiyse, Allah'ı zikirden de gafil kalmadıysa, nusret-i ilahiye yetişmiş ve zafer Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremiyle zahir olmuş. Onlara Allahü Teala'nın nusretiyle zafer onlardan yana olmuştur. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bizi her zaman için emri ilahiye itaatkar kullarından olmakla şereflendirsin Cenab-ı Hak.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, küçüklerimize acımayan, büyüklerimize saygılı olmayan bizden değildir.
Ya sahibel cemali ve ya ya seyyidel beşer.
Huzura doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.